Yere kapaklanıyorsun. Sen ayağa kalkmaya çalışıyorsun. Ondan sonra tekrar bir yumruk daha, bir tekme daha falan. Böyle kan falan sızmaya başladı. Böyle yüzümden kan sızıyordu filan. Fakat benim hiç sesim çıkmadı.
İnsanları köleleştirici bir ideolojidir. Ben bu ideolojiyi kabul etmiyorum.
Diyorlardı ki Barkı Kemal şêr, şêr.
Lê ku akademîsyenekî Türk ji ber nivîsînê wî bavêjin hepsê, ew ji wan re tiştekî gelek xerîb bû.
İsmail Beşikçi Sokrates gibi, Servetus gibi bir ekoldür.
Kaçakçılar baba baba deniyor ya. O babalardan birisi demiş ki ya demiş <coughs> geçen akşam birisini getirdiler. O çok daha babaydı. Öyle bir yürüyüşü vardı, öyle bir yürüyüşü vardı. Çok baba bir adamdı. Tabii ben artık ne bileyim bir topallayarak gidiyorsun, ne bileyim bir yıkılarak gidiyorsun. <laughs> İşkencenin etkisiyle. O da onu öyle algılamış. Baba, babalar böyle yürür. <laughs>